Baba. Baba bu adamın senin yanında ne işi var? Ha? Bu şerefsiz, haysiyetsiz ispiyoncunun senin yanında ne işi var? Konuşsana. Bir şey söylesene. İstediğin oldu mu? İstediğin oldu mu? Beni ihbar ettiğinde başın göğe erdi mi? Ha? O sakat sevgilin kurtuldu mu? En başından beri Erkut senin adamındı değil mi? Her şeyi sen planladın. Benden bu kadar mı çok nefret ediyorsun baba? Sen başından beri onun için çalışıyordun değil mi? Sana güvenmekle hata etmişim. Keşke bıraksaydım da ölseydin. Yüzüme bak. Hadi yüzüme bak. Niye yaptın ha? Niye? Niye beni ihbar ettin? Konuşsana. Sen ne biçim babasın ya? Sen ne biçim bir adamsın? Yanında gezdirdiğin adam beni ihbar etti. Onun yüzünden buradayım ben. Niye baba? Niye? Niye beni kurban ediyorsun? Niye? Bunu böyle giydirip adam mı yaptın? Ha? Senin kızın benim baba. Senin kanından olan benim. Senin kızınım ben. Beni sen ispiyonladın. Senin yüzünden buradayım ben. Hainsin sen, hain.
Sakin ol. Seni bizden kimse ihbar etmedi.
Biz mi? Senin yanındaki adam yüzünden bu durumdayım ben baba. Senin hayatıma soktuğun pislik yüzünden buradayım ben.
Arzu, sakin ol ve komplo teorilerini kendine sakla. Erkut çok kısa bir süredir benim için çalışıyor.
Ve şuna emin ol, seni ihbar eden o değil.
Nereden biliyorsun?
Çünkü sen hapse girdiğinde o benim evimde tutsaktı. Tam tersine seni ihbar edecekken durdurdum onu. Ve seni korumak için evimde tuttum bir süre.
Peki kim? Kim ihbar etti o zaman beni?
Bunu sen bulacaksın Arzu.
Hani beni kurtaracaktın baba? Koruyacaktın beni. Söz vermiştin. Bu ciğeri beş para etmez adam için mi satıyorsun beni? Ha? Nispet mi yapıyorsun baba? Bu kadar çok mu nefret ediyorsun benden?
Sen beni dışarıda bekle.